Korkulu rüyalar ve bunlarla baş etme yöntemleri. Korkulu rüyalar, insanın bilinçaltındaki korkuların, kaygıların ya da travmaların yansıması olabileceği gibi, İslam'a göre bazen şeytanın vesvesesiyle oluşan rüyalar da olabilir. Bu tür rüyalar, bireyde huzursuzluk, endişe ve korku hissi uyandırabilir. Ancak İslam'da korkulu rüyalarla başa çıkmak için birçok öneri ve manevi uygulama vardır. Doğru yaklaşım ve yöntemlerle, bu tür rüyaların etkisi en aza indirilebilir ve birey ruhsal huzurunu yeniden kazanabilir. Birinci korkulu rüyaların kaynakları. A. Şeytanın vesvesesi. Peygamber Efendimiz, Siyavı, korkutucu rüyaların şeytandan gelebileceğini belirtmiş ve bu rüyaların Allah'a sığınarak etkisiz hale getirilebileceğini ifade etmiştir. Hadis, sizden biri hoşlanmadığı bir rüya gördüğünde, sol tarafına üç kez tükürsün, üflesin, Allah'a şeytanın şerrinden sığınsın ve bu rüyayı kimseye anlatmasın. Müslim, Rüya iki bin iki yüz altmış bir. B. Bilinçaltı ve günlük stres. Korkulu rüyalar, bireyin günlük yaşamında yaşadığı stres, kaygı ve zihinsel yorgunluktan kaynaklanabilir. Bu tür rüyalar, bilinçaltının bir yansımasıdır ve bireyin içsel dengesizliklerini işaret edebilir. C. Manevi zayıflık. Ruhsal olarak zorlayıcı dönemlerde bireyin manevi bağı zayıfladığında, korkutucu rüyalar sıklaşabilir. Bu durum, bireyin Allah'a daha fazla yönelmesi gerektiğine dair bir işaret olabilir. İkinci korkulu rüyalarla baş etme yöntemleri. Allah'a sığınmak. Korkulu bir rüya gördükten sonra, birey Allah'a sığınmalı ve korkunun etkisini azaltmak için dua etmelidir. Peygamber Efendimiz, Siyavı, Felak ve Nas surelerinin okunmasını tavsiye etmiştir. Bu sureler, bireyi manevi olarak koruyarak huzur verir. Dua: İ Allahümme inni euzü bayk minimum şerri hazihirri ve minimum şerri şeytan. Allah'ım, bu rüyanın ve şeytanın şerrinden sana sığınırım. B. Sol tarafa üfleme. Korkulu bir rüya sonrası üç kez sol tarafa hafifçe tükürmek, üflemek ve Allah'a sığınmak, rüyanın olumsuz etkilerini azaltır. C. Rüyayı kimseye anlatmamak. Peygamber Efendimiz, Siyavı, korkulu rüyaların kimseye anlatılmaması gerektiğini vurgulamıştır. Bu, rüyanın olumsuz etkilerinin yayılmasını ve kişinin üzerinde daha fazla etki bırakmasını engeller. D. Yön değiştirip uyumak.
Korkulu bir rüyadan sonra yatakta yön değiştirmek ve başka bir pozisyonda uyumak, bireyin kendini daha iyi hissetmesine yardımcı olabilir. Bu, rüyanın olumsuz etkisini zihinsel olarak dağıtır. Abdest almak ve dua etmek. Rüyadan sonra abdest almak ve Allah'a dua etmek, bireyin ruhsal olarak huzur bulmasına ve korkularının azalmasına yardımcı olur. Bu uygulama, rüyanın olumsuz etkilerini manevi bir şekilde yok eder. Üçüncü korkulu rüyaları önlemek için alınabilecek tedbirler. Uyku öncesi dua ve zikir. Yatmadan önce yapılan dua ve zikir, bireyin ruhsal korunmasını sağlar ve kötü rüya görme ihtimalini azaltır. Özellikle şu dualar tavsiye edilir. Ayetler Kürsi, İhlas, Felak ve Nas sureleri. Bismikallahümme emitu ve ahya. Allah'ım, senin adınla ölür ve dirilirim. B. Helal ve temiz bir yaşam sürmek. Helal bir yaşam sürmek, zihinsel ve ruhsal huzurun temelidir. Haram lokma ve yanlış davranışlar, bireyin ruhsal dengesini bozabilir ve kötü rüya görmesine neden olabilir. C. Olumsuz düşüncelerden kaçınmak. Uyku öncesinde olumsuz düşüncelerle meşgul olmak, korkulu rüyalara neden olabilir. Bireyin zihnini pozitif ve manevi konulara yönlendirmesi, daha huzurlu bir uyku sağlar. D. Ortamın düzenlenmesi. Uyku ortamının temiz, düzenli ve huzurlu olması, bireyin zihinsel rahatlığını artırır. Ruhsal koruma için, uyunan odada zaman zaman Kur'an-ı Kerim okunması veya dua edilmesi önerilir. Dördüncü korkulu rüyaların manevi anlamı ve yorumu. A. Uyarıcı mesajlar. Korkulu rüyalar, bazen bireyin hayatındaki yanlış bir durumu düzeltmesi için uyarıcı bir mesaj taşıyabilir. Örneğin, bir tehlike veya sıkıntı rüyası, bireyin dikkat etmesi gereken bir konuyu işaret ediyor olabilir. B. Manevi güçlenme ihtiyacı. Korkulu rüyalar, bireyin manevi olarak zayıf hissettiği bir dönemde Allah'a daha fazla yönelmesi gerektiğine dair bir işaret olabilir. Bu rüyalar, bireyi Allah'a yaklaştırmak için bir vesile olabilir. Beşinci korkulu rüyalardan sonra manevi destek arayışı. A. İbadetlere özen göstermek. Namaz, zikir ve Kur'an okumak, bireyin ruhsal dengesini yeniden kazanmasına yardımcı olur. Özellikle sabah namazına kalkmak ve güne Allah'a dua ederek başlamak, kötü rüyaların etkisini hafifletir. B. Güvenilir birine danışmak. Eğer korkulu bir rüya sürekli tekrarlıyorsa, bireyin manevi bilgiye sahip birine danışması faydalı olabilir. Ancak bu danışmanın, Kur'an ve sünnete uygun bir çerçevede olması önemlidir.
C. Kendini yeniden değerlendirmek. Rüyanın işaret ettiği bir mesaj varsa, bireyin hayatını gözden geçirmesi ve kendini değerlendirmesi gerekebilir. Bu, rüyanın olumlu bir değişim vesilesi olmasını sağlar.